Oo vurdu. Oh!
Abi.
Oğlum kaç canım var? Helal. Evet, bir vs bir var. Taktikala vuruyor. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün yepyeni bir içerikle karşınızdayım. Serimizin adı Sırat Köprüsü arkadaşlar. Burada Beyto'yu alacağız arkadaşlar. Köprüde 5-6 kişi olacak böyle. Sırayla karşısına çıkan engelleri geçip köprüyü bitirmeye çalışacak. Şimdiden yorum yazın arkadaşlar. Sizce Beyto köprüyü geçebilir mi? Sizler de bu seriye katılmak isterseniz iddialarınızı yoruma yazın arkadaşlar. Bu köprüyü geçebilir misiniz? Yorumlarınızı bekliyorum. Ve serinin devamı için en az 6000 like bekliyorum. 6000 like'da serinin devamı gelecek. Ve son olarak da arkadaşlar GBP ürünlerimizden hala almadıysanız görmüş olduğunuz bu ürünleri sametparlak.com.tr'den alabilirsiniz. Açıklamadaki linkten arkadaşlar direkt tıklarsanız siteye gireceksiniz zaten. Buradan geliyorsunuz, bedenlerinizi seçiyorsunuz. Aşağıda ölçüler var. Ölçülerinize bakın. Size uygun bedeni sepete ekliyoruz. Hemen sepeti görüntüle dedik. Bu alttaki kuponlar kısmına Samet Parlak 10 yazıp ekstradan %10 indirim alabilirsiniz. Kuponu kullan diyorsunuz ve ödeme sayfasına gidip sizler de sivitlerimizden, berelerimizden giyebilirsiniz ve Instagram'da paylaşıp beni etiketleyin. Ben de kendi hikayemi atıyorum arkadaşlar. Ve videodan önce içerik mağazasındaki efsane kostümleri alırken
Yapmanız gereken tek şey.
oha, şu an acayip bir şey oldu Hasan.
Geldi mi Samet abi?
Ne oldu?
Sivitimin ipi ağzıma yapıştı.
<laughs> Ya.
O ne lan? Araba gidiyor lan.
O ne oğlum?
Evet arkadaşlar, şu an map'imize giriş yaptık. Sırat Köprüsü'ndeyiz. Arkadaşlar map'imizde başlangıçta Beyto var. Burada Beyto, görüyorsunuz Beyto'yu. Devamında buradan ilerleyecek Hakan var arkadaşlar.
Selamünaleyküm.
Birinci sırada Hakan var ve Hakan'ın elinde bomba var. İlk başta kolay arkadaşlar. Elinde dans bombası var. Sonrasında ikinci kısma geldiğimizde burada kim var? Vorif mi bu? Vorif'in elinde el bombası var arkadaşlar. Ve ayağa kaydıran buz var arkadaşlar. Gitgide map'i geçmesi zorlaşacak. Devamında AR var arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi yeşil AR var. Devamında bu kim? Hasan. Hasan'da tactical var. En sonda da sniper ve smoke var arkadaşlar. Burayı geçmeye çalışacak. Sizler de gelmek isterseniz yoruma iddialarınızı yazın. Sizleri de alabilirim. Sizce Beyto geçer mi?
Kolay olacak. 2 dakika falan sürecek video.
Beyto burayı tekte geçsin, ben ona 1000 papel vereceğim.
Kolay olacak 2 dakika. Oy!
Hadi lan.
Ben de 1000
Vay.
Hadi.
papel vereceğim lan.
Ben de başlangıç paketi veriyorum be.
Geçsin, ben de 1000 papel vereceğim. 2000 oldu.
Ben de başlangıç paketi.
Hadi o bir ya.
Oo, başlangıç paketi de verdi, tamam. Ama bir şey söylüyorum.
2600.
Kaybederse izleyicilere Beyto çekiliş yapacak 1000 papel.
Oy.
Zaten abi 12.000 papel çekilişi yapıyorum.
Hayır abi, o geçersiz, bu videoya özel.
<laughs> Güzel, güzel.
Şu an 1000 papel çekiliş yapacaksın, tamam mı?
Ya geçerim ki.
Tamam de lan.
İnşallah. Tamam.
Tamam de oğlum. Evet Beyto, hazırsan başla hadi. Evet, sağ kulvardan gelen Beyto.
Abi çabuk saklan.
Abi
Gençler salmayın ha. Almamız lazım bak.
Evet. Bu ult yok bu arada arkadaşlar. Ne yapıyorsun oğlum otobüsün arkasında?
<laughs>
Orif sen yaptın oğlum.
Aha.
Kazmala kazmala Hakan.
Aha kanka vur. <laughs>
Kaç!
<laughs>
2-3 tane vursan yeter, 2-3 tane vur.
Kanka. O vurdu. Oh.
Hayır.
Oha.
Hayır ya.
<laughs> Gelmedi abi.
Kendine de attı. Dans ediyorlar şu an.
Hakan sen görevini yaptın oğlum sanki.
Oradan sıkma şey.
Ölmüyor abi bu.
Oğlum kaç canım var?
Lan kazmayı bile bulamadım Beyto ya.
Helal. Birinci aldı. Aha bombalar geliyor.
Hayır. Abi bomba çok zor.
Bombalardan zıplıyor.
Ay.
Bomba çok zor.
Lan kendini aşağı attı bizimki ya.
<laughs> Aa, abi.
Evet. Aha oy yedi.
Aa, daha
Oy oy oy.
Bir tane bomba yedi.
Hadi oğlum hadi. Hadi lan Varif.
<laughs>
oğlum sınırsız.
Ölüyor ölüyor. Bak bak nasıl.
Abi bu.
Can çekişiyor can.
Abi bir sürü kullanıyor.
Geçemez geçemez öyle.
Abi geçemez harbiden, bu ne? Yo.
Abi öldüm.
Abi keşke o kadar spamlamasın.
Beyto cehenneme gitti Beyto.
Abi öldüm. Abi benim mi var?
Beyto bin papel girdi.
Beyto veriyorsun bir haberi.
Abi.
Ha.
Abi o donma şeyini iki kere kullanması lazımdı.
Atma o kadar, atma. FPS.
Tamam abi, o zaman şey diyoruz. Bak ayağını
Ben ya
Sınır koydu.
buzlayanı bir kere kullan, bombayı sınırsız.
sınırsız.
Evet Beyto, düşüncelerini alalım. İlk tur yapamadın.
Abi o ayak kaydırma şeysi çok zorluydu.
Ayağını kaydırırlar oğlum senin.
Ayağını kaybettiler Beyto.
Ünlü oldum diye sevinmeyeceksin. Anladın mı? Bu işler böyle arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz like'ları gömçürün arkadaşlar. Böyle 5000, 6000, 7000, 10000, 100.000 like gelsin.
Ne oluyor lan?
Kaptan.
Evet başla Beyto.
Oha, o da nasıl sıkıyor?
Oha harbiden lan, nereden vuruyor?
<laughs>
Beyto taktiği bulmuş.
Anı
Aa! Oğlum Beyto yürüsene. Ne yapıyorsun?
Haydi Hakan, haydi Hakan, haydi.
tak tak ne var?
Fındığa bak fındığa.
Aha. Oy! Aga be.
Oy.
Beyto map'i çözüyor.
Vuramadı mı?
Evet.
Hadi Varif.
Aha kaçırdı. Bombayı kaçırdı.
At oğlum.
Oğlum bu ne? Aha tutturdu tuttu.
Abi bir tane atacaksın orayı.
Tamam. Şimdi aha. Bu ne oğlum?
Aga.
Kaya kaya gidiyor.
Hayır sen direkt
Doğukan sen sıkma.
Hop öldü.
Ama ikinciye geldi.
Evet ikinci engeli
abi.
Bir dakika şimdi ben Beyto'yu gördüğümde sıkabiliyor muyum?
aşıyor. Evet AR fight.
Beyto'nun...
Evet Doğukan. Oo tırın üstüne çıkmış Doğukan. Evet 1 vs 1 fight. Tactical'la vuruyor.
Aa!
Oğlum ne oldu öyle?
<laughs> Kör oldu.
Nasıl vuramadın?
<laughs>
Abi eğimim kaydı.
Aha en zoruna geldi bak, en zoruna.
Abi dur başka mı?
Bu arada sniper sıkabilir şu an. Sniper sıkabilir şu an.
Crack.
Sniper sıkabilir şu an. 2v1 şu an. 2v1 en zor yer bura. Evet. O ne lan?
Lan onu
O kapısına bomba atıyor.
O sis attı, göremiyorum oğlum bir şey.
atmasaydın. Benim için daha kötü oldu.
<laughs> Evet Beyto burada.
Hasan abi vur.
Beyto balığı yeme ha. Aha sniper da geliyor arkadan arkadaşlar, görüyorsunuz. Evet Beyto sislerin içine, Hasan üstüne doğru gidiyor.
Hasan abi vurdun.
Alabilecek.
Aman tanrım.
Ananı satayım.
Ne oldu abi, göremiyorum şu an bir şey. Lan sis. Ha sis.
Anı.
Lov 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 lov.
Aa! Aa! Yine
Hayır.
Tam bir canım var ha.
öldü.
Tam bir canım var.
Kolaydı.
Beyto yine öldü.
<laughs> Ya abi.
Ne oldu
Ya
Hasan abinin bir canı var.
Beyto?
ya.
Bir canı var. Bir.
Oğlum geç.
Tam bir canım kaldı.
Abi Hasan abi.
Bu kadar zor mu lan? Ben de deneyeceğim. Evet arkadaşlar şu an 3. turdayız. Beyto 2 turda geçemedi. Bakalım bu turda geçebilecek mi? Beyto ne diyorsun? Map'imiz zor muymuş?
Abi şans kokuyor yani, hep şans.
Şans mı? Boşuna bu map'in adına Sırat Köprüsü koymadık oğlum.
Evet.
Geçersen cennetliksin, geçemezsen Allah rahmet eylesin.
Yani.
<laughs> Evet arkadaşlar şu an yerleri değiştirdik. Hasan var iki tarafta.
Beyto yürüsene.
Gelsene oğlum. Sırat Köprüsü'nden öyle geçemezsin oğlum.
Samet abi nerede abi? Burada birisi var. Burada birisi var.
Oğlum otobüsün orada, otobüsün orada.
Saklandım.
Korkuyor abi, Beyto korkuyor ya, böyle şey mi olur?
Hayır abi bak. Senin sesini Hasan abi sandım.
Hadi. Hasan.
Hadi Hasan abi hadi.
Şimdi seni laciverte boyadım oğlum.
Aha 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 oy.
<chuckles>
Oy.
Tamam
Hasan
Haydi Hasan abi.
bir tane vurdum oğlum.
vurdu. Vurdu vurdu, tamam güzel. Aha bombalar geliyor.
Abi bomba hani başlıyor.
Oh.
O patladı.
<laughs> Oha geri itti. Adam geri itti.
Oha Beyze gitti adam.
İçinde bomba patlıyor.
Oha base'e gitti harbiden. Evet Beyto AR ile vurmaya çalışıyor şu an bombacı mülayimi.
Atamaz ya.
Evet bombacı mülayim.
Bombacı Cabbar.
Mülayim oğlum, bombacı mülayim.
He, mülayim miydi? Pardon. Geldi.
Cabbar ne? Evet arabanın üstüne çıktı. Taktik inceliyor ve yok etti.
Oy iyi vurdu ha.
Beyto'yu vurdu.
Haydi arayacağım var.
Cabahut'u. Cabahut. Kendisi map'imizi yaptı. Cabahut ne söylemek istersin? Map'i güzel yapmışsın.
Zamanım kısıtlıydı ama elimden geleni yaptım.
Eline sağlık. Kısıtlı zamanda güzel bir map oldu arkadaşlar.
Abi nerede bu kel? Göremiyorum.
Evet nerede bu dedi o Doğukan.
Taktik yaptı oğlum.
Evet.
Ay dibime gelmiş.
Beyto yaklaştı. Taktik tarıyor. Beyto bana vurdu. Ama Doğukan yok etti.
Like olsun, like olsun.
Yes.
Doğukan yok etti, yine geçemedi.
Beyto'nun içinden geçti.
<laughs> Abi eğim açısı açmış.
Oğlum Beyto.
Ya
Ya bırak dur ben
<laughs>
Beyto bizde böyle.
yapacağım arkadaşlar, dur bir kere ben yapacağım. Allah aşkına merak ediyorum. İlk defa bu seriyi yapıyorum, merak etme.
Abi sen kal.
Evet arkadaşlar Sırat Köprüsü'nü şimdi ben deneyeceğim. Sizce geçebilecek miyim? Yukarıdan izlemesi farklı, buradan farklı. Abi buradan bir şey gözükmüyor.
Gel kız buraya. Ay Samet abi lan o.
Geldim kız.
Dur dur vurma, şaka yaptım valla. Gel gel gel.
Benim bildiğim Doğukan o dans bombasını kendine atar.
Oğlum ayak sesi geliyor arkadan.
Za. Oh lan lan. Dur.
<laughs> Kendini attı.
<chuckles> Dur, şaka yaptım valla.
<laughs>
Şaka yaptım dur.
Birinci tarafı geçiyoruz arkadaşlar.
Ya oho.
Allah Allah. E E E E <laughs> Oha! Oha!
Beyto şeytan taşıyor anasını.
Adamın
Oha!
<laughs>
<laughs> Abi dur ne yapıyorsun?
Abi sen
Oha! Lan dur yavaş.
Abi eğim parlak oldum ben de şu an.
Aa.
Lan!
<laughs>
Oğlum zormuş lan harbiden. Ama bir şey diyeceğim. Ben oraya geçtim. Hemen sıktı bu. Biraz bekleseydi keşke. Çok hızlı geldi.
Abi AR'de abi bak.
Yok Samet
AR
Neyse dur dur.
abi kamyonun arkasına gelmiyor,
çok.
Abi bence normal yani.
ondan sıkayım dedim.
Sırat Köprüsü dediğin zor olur zaten değil mi? Bence iyi şu an.
Yani.
Evet.
Bence de.
Bir dahaki videoda arkadaşlar kime yapayım? Yorumlara yazın. Sırat Köprüsü'ne kim gelsin? İsterseniz bir ünlüyü çağırabiliriz. Veya yorumlardan seçebiliriz.
Doğukan.
Doğukan. Ünlü dedik. Seriyi beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Buradan kanalıma abone olmayı, buradan da diğer videomu izleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Use code samet parlak. Görüşmek üzere. Bay bay.